Akıncım bunu birazcık YouTube'a YouTube'a atabilirim, haberin olsun.
O zaman izle şimdi bak. Üç parmak geliyor.
Hatta şu an YouTube'da bu. Saniye kaçtım. Ananı.
Mali abi ortadaydı en son ama.
Mermi bitti, seksen altı yedi.
O da solda, o da solda.
Akıncım bunu birazcık YouTube'a YouTube'a atabilirim, haberin olsun.
O zaman izle şimdi bak. Üç parmak geliyor.
Hatta şu an YouTube'da bu.
Allah Allah.
Sana geçiyor. Prefliyorum.
The blue team has scored for the first time!
Önündekine bayağı vurdum. Canı bir, canı bir, canı bir.
O zaman ya atıyordum da.
Tava at girer.
La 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 ay ay.
Sağda biri var.
O ses ne lan?
Hangi?
Çok garip bir ses duydum. Boş ver.
İkisi de sağda.
Hmm.
Clear!
Ses gene bug'a girdi sandım bir an. Sola geçti diye gördüydüm ben onu.
Ananı s**eyim, kaçamadım.
Direkt midde bir tanesi. Bir yanı var Yiğit'in.
Cover me!
Solda da var bir tane.
Enemy down!
Helal.
Sol direkt bana sıkıyor şu an. Bana oynadı.
Aha. Sol öldü.
Helalsin.
Yiğit abi önümde. Bir tane body vurdum. Bir v bir'e girdim. Ah! Ateşi kesti a**ım kendi kendine.
Helal helal, sıkıntı yok. Hiç ses vermiyorum. Piçlik.
Ortaya girdi Yiğit abi. Bir de solda.
Geliyor ki.
Bir tane body vurdum Yiğit abi.
Şu an yok, açtım. Ananı.
altmış yedi vurdum Akın'a.
Tırıt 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 tırıt.
Mali abi solda, yok ortadaymış tamam. Ay helal. Mali abi ortadaydı en son ama. Aha Mali abi bizim base'de.
Can dolduruyorum. Ananı avradı.
Ay.
Yapamadı emoji, yapamadı. <laughs> Geldim Akın, geldim.
Bana oynuyor ortadan. Vuramadım ya. elli vurdum.
Reloading!
İkisi de low lan o zaman. Hayır, ikisi de low diyorum. Üçü low o zaman.
Sağını prefliyorum.
Target down!
Helal.
Ya altmış yedi attım Akın ona. Can dolduramadı. Ne oldu oğlum?
Mali abi en son merdivendeydi ama sola geçti sanırım.
Bende niye bug oluyor?
Aha ortada ortada. Bana ananı s**eyim.
Lan ne oluyor?
Hiç vuramadım.
Lan buna tövbe estağfurullah.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Lan buglandı, ne oluyor?
Öldü. Sol bende. Öldü.
Aman helal.
Direkt önünde. H S body, H S iki body var burada.
Watch out! Watch out!
Oynadım.
Oyna oyna. Ben de merdivene koydum.
Expired! Cover me!
Arkaya kaçmış, arkaya kaçmış.
Merdivende merdivende merdivende.
Hmm. Can dolduruyorum. Diğeri sağda.
Ben arkaya geri koydum. Koştum.
Mali abiye vurdum üç tane.
Allah daha öldü de. Sen saklan kaç çabuk.
Ananı kaçamadım ya.
Reloading! Target down!
Sesler bug'da
Cover me!
Mali abiye üç tane body vurdum.
du- doğru duyduğum sesten de şüpheleniyorum.
Evet evet o bak çok kötü. Mali abi solda.
Bak içeride bana solkay senin bug'ını s**eyim diye bağırıyor. Ben de senin bug'ını s**eyim.
Aa harbiden lan. Soldan ses geldi, içerideymiş.
Sağda şu an.
Clear!
Öldü.
Mali abinin canı bir.
Açtım kankam Ali.
Merdivende.
Üstünde direkt aynen. Soldan oynadı bana. Nereye dönüyorsun? Nereye kaçıyorsun?
The blue team
Helal oğlum.
Öyle ananı sikeyim.
is in the lead.
Ya kalkmadım.
Killing spree for the blue team!
Yemin ederim bu çocukta şey yok ya.
Helal be.
<laughs> Can dolduruyorum, can dolduruyorum.
Merdivendeydi, vurdum.
Sağdan oynamadı. Oynamadı sağdan.
O merdivende merdivende.
No mercy! Half of the match is over, and the
Kudur lan. Kudur. Can yok bende. Ay şey, yelek yok bende.
Mali abi şeyde oynadım.
Oynasana trende o.
Ah bait'ten yedim.
Lan öldü diye saldım.
Kes lan sesini ayı.
<laughs> Bo. Arka öldü de midde.
Aha. Ya bana sesi en soldan geldi.
Neyse neyse en solu vurduydum. Hayatım böyle on numara.
İki S attım ya, Mali abi vurdu.
Ne haber lan?
<laughs>
Hayatım böyle on numara. Sağda herhalde, aynen sağda.
Oynuyorum ben sağ bire bire giriyorum. Öldü.
enemy down!
<laughs> İçeride bir şey kırdı bana koyayım.
Silahla <laughs>
<laughs> Üstüme oynuyor, üstüme oynuyor.
No mercy!
Silahla zırh takmış ikisi de.
Ha ben de taktım.
Ben de hafif var.
İşte sağdan oynayabilir. Ay Yiğit kırk üç yedi.
Odumun hakkını buraya.
Buradayım kanka. Kafalarına kafalarına vuruyoruz dombik. Bu iki yaşlının.
Cover me!
Biri sağda biri sol. Ay ikisi de sol, ikisi de sol, ikisi de sol. Ananı. Biri midde, diğeri de direkt yakında. Yakın.
Reloading!
Senin A V
Oy onu sikeyim.
Dead!
Ne koyayım, mermi bitti. seksen altı yedi. <laughs>
<laughs>
Reloading!
Oynadım ben bu taraftan.
Canı bir canı bir Mali abinin canı bir.
Great! You're about to win!
Diğeri arkamızdan gelecek çakal.
The blue team is about to win!
Bomba attı kendine. Bomba yüz on yedi vurdum. <laughs> yüz on yedi vurdum.
yüz beş yedi lan loot. Baksana ya, her türlü ibneli yapıyor ya. Bir tanesi burada.
Enemies ahead!
Oh. <laughs> Aklım durdu amına koyayım.
Direkt bana oynayacak.
Cover me! Reloading!
Bir canı var Yiğit'in.
Aa, Akın canım yok, sağdan bana oynuyor. Akın sağdan bana oynayacak. Can yok, can yok, can yok.
Aha! Ben sen sandım bana sıkanı.
Ben sıkıyordum da soldan diğeri koş.
Mali.
Ay. Bunun ikisi de solda pusuyor, ikisi de solda pusuyor. Sesi bug yaparak gitsene arkalarına. İkisi de solda.
Nerede şu an?
O da solda, o da solda. Bir dakika abi, kapatalım mı abi? Kapatalım.
Dur dur, bitiririz direkt bunları.
Blue team victory.
<laughs> Çabuk videonun kapanışını yap. Çabuk videonun kapanışını yap çabuk.
Kanka bu arada bu sayılmaz. A V M vurdu Akın.
Senin ben karakteriniz Solkay. Bak sen hayatımda gördüğüm en şerefsiz, en namussuz.
Evet. Benim.
Allah seni ıslah etsin Solkay. Nasıl bu küfürleri yiyebiliyorsun, kendine hayret ediyorum sana.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah. Ben kardeşim mutlu olsun diye bunları yapıyorum. Allah sizin belanızı vermesin.
Bir tane bir tane video var ya.
<laughs>
Neydi? Ben aynaya bakmaya kıyamıyorum. Nasıl lan o? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Neydi lan o? Akın sen bilirsin.
Ben de unuttum abi, biliyordum bak sen böyle deyince unuttum.